Merhaba arkadaşlar, veri analizi konusundayız. Ee, yine önemli diyebileceğimiz konulardan bir tanesi arkadaşlar. Oldukça basit bir konu. Ee, yani grafikler üzerinde, şekiller üzerinde göreceğiz. Ee, şimdi bu dersi, bu konuyu iki derste anlatacağım. İlk derste ne yapacağız arkadaşlar? Veri nedir? Ee, mod, tepe değer, medyan, aritmetik ortalama, açıklık, grafikler, standart sapma. Şimdi daha doğrusu aslında bizim e, konumuz tamamen grafikler. Çünkü şu e, saydıklarım standart sapma, bunun bir kısmı lise konusu, bir kısmı yedinci sınıfta az bir şey gördünüz arkadaşlar. Ama bizim bu seneki konumuz grafikler olacak. Altyapı olsun diye ben bazı şeylerden de bahsedeceğim. İkinci dersimizde de ne yapacağız arkadaşlar? Yine soru çözeceğiz. Peki. Veri dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Veri dediğimiz olay şöyle düşünebilirsiniz. Yani bir markete günlük, e, yani bir hafta boyunca kaç tane müşteri geliyor, onun ölçümünü yapıp, e, yapma işi olabilir. Ya da bir fabrikadaki işte aylık olarak gelir gider durumunu inceleme durumu olabilir. Bir e, araba firmasının e, aylık ya da senelik e, kaç e, araç sattığını e, ifade eden veri grubuna tek tek eğer yazıyorsa biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Veri diyeceğiz. Mesela elimizde şöyle düşünün. bir, bir, iki, üç, beş, beş gibi bir veri olabilir. Mesela bu şekilde de bir veri olabilir. Peki mod dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Mod dediğimiz olay tepe değer. Yani en çok tekrar eden demek, tamam mı? En çok tekrar eden. Yani bir veri grubunda en çok hangi ifade e, tekrar ediyorsa e, biz ona e, ne diyoruz? Mod diyoruz ya da tepe değer diyoruz. En çok tekrar eden veri. Mesela burada arkadaşlar dikkat ederseniz en çok tekrar eden, yani şu örnek için konuşursak en çok tekrar eden e, sayımız hangisi? beş değil mi? Bakın beş üç tane olduğu için bu. Peki burada e, tekrar eden var mı arkadaşlar? Dikkat ederseniz aynı sayıda olduğu için biz buna ne diyeceğiz? Burada yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Eğer hiçbir veri tekrar etmiyorsa biz ona tepe değeri olarak ya da mod değeri olarak yok diyeceğiz. Aynı sayıda da tekrar edebilir. Mesela biz burada şöyle düşünün. Mesela birden iki tane var, ikiden iki tane var, üçten bir tane, dörtten ve beşten de birer tane varsa burada iki tane tepe değer vardır bu sefer. Nedir onlar arkadaşlar? bir ve ikidir. Bunlara da dikkat edersiniz. Ama bu dediğim gibi daha çok lise konusu. Hani veri analizi dersinde bunlar da normalde anlatılır. Ee, onun için hani yabancılık çekmeyin diye bu bilgileri veriyorum. Peki medyan yani ortanca değer demek ne demek? Arkadaşlar ortanca değer, ortanca değer bir veri grubunun tam ortasında olan ifadeye biz sayıya ne diyeceğiz? Ortanca değer diyeceğiz. Mesela şurada dikkat ederseniz ne var? Ee, bakın üç tane burada var, üç tane burada var. O zaman bizim ortadaki değerimiz nedir? üçtür. Mesela burada kaç tane var arkadaşlar? Burada da yine aynı şekilde bakın iki tane burada, iki tane burada. O zaman ortadaki değerimiz nedir? Burada da üçtür. Peki eşit sayıda, yani tek sayıda değil de eş, çift sayıda olsaydı mesela şöyle düşünün.
Hani bir, iki, üç, dört. Mesela burada e, ortadaki sayı ne arkadaşlar? Ortada aslında şöyle modu şey medyanı bulurken bu iki sayının aritmetik ortalamasını alıyorsunuz. Yani iki ile üçü toplayıp bölü iki dediğimizde beş bölü ikiden, yani ya beş bölü iki de diyebilirsiniz, iki buçuk da diyebilirsiniz. O zaman bizim medyanımız veri grubunun içinde olmayabilir. O zaman bakın dikkat edin. Burada değer kaç çıktı? iki buçuk çıktı. Peki aritmetik ortalama dediğimiz olay neydi arkadaşlar? Aritmetik ortalama dediğimiz olayda elimizdeki veri grubunun hepsini toplayıp adedine böleceğiz. Yani burada mesela nasıl yapacağız? bir artı bir artı iki artı üç artı beş artı beş artı beş bölü kaç, kaç tane sayı vardı? üç tane buradan, üç tane buradan altı. Burada da ne var arkadaşlar? yedi. on beş, yirmi, yirmi iki mi geliyor? Yani yirmi iki bölü yedi diye bir sonuç geldi mesela. Ee, arkadaşlar mesela sınıfınızın e, matematik ortalamasını hesaplayabilmek için ne yaparsınız? Arkadaşlarınızın notlarını yazarsınız. Sınıfınızın mevcudu kaç kişi, e, atıyorum mesela kaç kişi var? yirmi dört kişi var. yirmi dörde bölersiniz. Matematik ortalamasını o şekilde bulabilirsiniz. Peki açıklık dediğimiz olay ne arkadaşlar? Açıklık dediğimiz olayda e, bunun e, alt başlıkları da var yalnız. Hani şimdi açıklıktan bahsedeyim. Açıklık en küçük değerden en büyük değeri arasındaki mesafedir. Yani şununla şunun arasındaki mesafe. O zaman biz ne yapacağız? En büyük değerden en büyük değerden en küçük değeri çıkaracağız arkadaşlar. Biz buna da ne diyeceğiz? Açıklık diyeceğiz. Mesela buradaki açıklığımız ne olacak? beşten biri çıkaracağız değil mi? beşten biri çıkarsak aradaki farkımız ne olacak? dört. Demek ki en büyük değerimiz, yani aradaki farkımız, açıklığımız neymiş? dörtmüş. Bir de çeyrekler açıklığı var arkadaşlar. Hani çeyrekler açıklığı ya da çeyrek. Bu tamamen lise konusu. Çeyrek, çeyrekler açıklığı. Ee, bunu e, şeye geçtiğinizde, liseye geçtiğinizde ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Şu anda kafanızı karıştırmaya gerek yok. Ama burada bilmeniz gereken en önemli şey nedir arkadaşlar? Aritmetik ortalama, aritmetik ortalama. Çünkü bizim bir, birkaç yerde işimize yarayabilir. Hani mod ve medyan değerlerini de bilmenizde yine fayda var. Şimdi geldik grafikler arkadaşlar. Bizim için en önemli kısım bu seneki olmazsa olmazımız. Ee, peki burada ne yapacağız? Birincisi arkadaşlar daire grafiği. Daire grafiğin de yorumlama kısmında durum nedir? Ee, yorumlama kısmında arkadaşlar bütün olan bir ifadeyi verir. Bütün olan bir ifadenin içinde merkez açısı belli bir e, açıyla, mesela şöyle düşünün. Mesela şurada yetmiş derecelik bir açı payını verir. Ee, biz ne yaparız arkadaşlar? Bunun tamamı üç yüz altmış derece ya. üç yüz altmış derecede yetmiş dereceye denk geliyorsa e, tamamı da ne kadara denk gelir diye öyle bir kıyaslama yapabiliriz. O zaman bütünün parçaya oranını yapabiliriz. Karışım oranlarını yapabiliriz arkadaşlar. Yani e, bizim mesela e, Ne bileyim burada mesela ne olsun, seksen derecelik, e, çok da şey olmadı. doksan, yüz on olsun, hatta yüz seksen derece gibi gözüksün buradan. yüz on derecelik bir parça, mesela A parçası buradan ya da A maddesi buradan, B maddesi buradan, C maddesi de buradan. Biz bunun üçünü karıştırdık. Belli bir oranda bir karışım elde ettik. Onun gibi şeylerde ya da partilerin oy dağılımı değil mi arkadaşlar? Normalde seçimlerde ne yapılıyor? Bir anket şirketleri anket düzenliyorlar. Ondan sonra da işte internette ya da işte sosyal medyada ya da televizyonlarda falan paylaşıyorlar. Orada böyle grafikler dikkatinizi çekmiştir. Orada da yine dairesel grafikler gösteriliyor. Ya da mesela kendi okulunuzun arkadaşlar, kendi okulunuzun üniversiteye ya da liseye kazandırma oranlarını yine ya okulunuzun internet sitesinde falan görebilirsiniz. Burada merkez açının üç yüz altmış derece olduğuna dikkat edin. Yani burası üç yüz altmış dereceye tamamlayacak. Ona göre hesaplamaları ona göre yaparsınız. Şimdi birinci sorudan başlayalım bakalım arkadaşlar. Burada şeyi nasıl yapacağız? Daire grafiğindeki durumumuz nasıl olacak? Bir otelde bulunan üç farklı turist grubunun sayılarını e, sayıları verilmiştir. Buna göre tabloya ait grafiği oluşturunuz diyor arkadaşlar. Peki Japon e, ne? İngiliz, yani Japon e, turist sayısı kırk, İngiliz turist sayısı altmış, Rus e, e, turist sayısı da neymiş arkadaşlar? yirmiymiş. E, toplamda yüz, yüz yirmi tane kişi var değil mi? yüz yirmi kişi var. Peki bu yüz yirminin altmış şey kırk tanesi Japon'du değil mi? Buraya biz J diyelim isterseniz. yüz yirmide kırk ise üç yüz altmış derecede ne olur diyeceğiz arkadaşlar. Ne olur diyeceğiz. E, içler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz bak üç katı olduğunu görüyorsunuz. O zaman üç katıysa burası kaç derece gelecektir? yüz yirmi derece. Yani Japon turistlerin olduğu merkez açımız kaç derece olacakmış? yüz yirmi derece. Burası Japonların olduğu kısım. Peki aynı şekilde yüz yirmi kişilik grupta, yüz yirmi kişilik grupta altmış kişi e, İngiliz e, turist varsa arkadaşlar üç yüz altmış derecede e, neye denk gelir diyeceğiz. E, ona da Y diyelim hatta. Ne olacak? Bakın dikkat ederseniz yine üç katı, yine üç katı olacak. yüz seksen derece gelecek o zaman. yüz seksen derecelik bir e, açıya sahip olacak. O zaman biz bunu ne yapalım? Şöyle dost doğru çizelim arkadaşlar. Şurası yüz seksen derece olsun. Buraya da İngilizlerin olduğu kısım diyelim. Peki yine aynı şekilde yüz yirmi kişinin yirmi kişisi e, Rus e, turistlerse arkadaşlar üç yüz altmış derecede ne olur diyebiliriz. Burada ne diyelim? Z diyelim isterseniz. Yine üç katı olduğunu görüyorsunuz. üç katı olacak. Z'mize kaç derece gelecek arkadaşlar? altmış derece gelecek. Ya da bunun tamamı üç yüz altmış dereceydi zaten. Buraya da altmış derece kalır. Yani buraya da Rus turistler diyeceğiz. Demek ki merkez açıları e, bu arkadaşların mesela e, İngiliz'in e, İngilizlerin şeyi neymiş arkadaşlar? yüz seksen derece. Japonlarınki yüz yirmi derece merkez açısı. Ruslarınki kaç dereceymiş? altmış dereceymiş. Böyle çözeceğiz.
Arkadaşlar zor olmadığını görüyorsunuz. Umarım hani kolay bir şekilde anlaşılıyordur sorular. Burada mesela bu soruda ne diyor? Birinci grafik bir sınıftaki gözlüklü ve gözlüksüz dağılımı, ikinci grafik ise gözlüklü kişilerin, he, göz, bakın burada gözlüklü gözlüksüz diye ayrılmış. Şurası iki yüz kırk derece bu arada değil mi? Buradan da buraya yani şu kişileri almış arkadaşlar. yüz yirmi derecelik kısmı ne yapmış? Kendi arasında tekrar parçalamış. İkinci grafik gözlüklü kişilerin kız erkek dağılımını göstermektedir. Buna göre sınıfta yirmi dört öğrenci varsa kaç tanesi gözlüklü erkektir diyor. Tamam, şöyle yapalım. Bunun tamamı hani sınıfı e, temsil ediyor zaten. Gözlüklü gözlüksüz diye ayırmışlar ya. O zaman bizim üç yüz altmış derecede yüz yirmi tane gözlüklü varsa, üç yüz altmış derecede yüz yirmi gözlüklü varsa yirmi dört öğrencide yirmi dört öğrencide kaç tanesi e, gözlüklüdür diye öyle bir kıyaslama yapabiliriz değil mi? Tamam, çünkü üç yüz altmış derece. Arkadaşlar buradan buraya geçişe dikkat edin. Ne olmuş? üçe bölünmüş. Buradan da buraya geçiş yapacağız. E, üçe bölünecek. Yani biz bu arkadaşı üçe bölersek ne olur? sekiz. Demek ki şurada sekiz kişi var. Yani burada toplamda yirmi dört kişi vardı. Bunun tamamı kaç kişiymiş arkadaşlar? sekiz kişiymiş. Tekrar buraya geldik. Peki bu da üç yüz altmış derecede doksan dereceyi gösteriyor. Dikkat ederseniz erkekler kısmı, yani şurası doksan derece. doksan dereceyi gösteriyorsa o zaman sekiz kişi de kaç kişiyi gösterir diyeceğiz. Tamam, çünkü neyi soruyordu bize zaten? Kaç tanesi gözlüklü erkektir diyor. Gözlüklüleri buraya aldık. sekiz, toplamda sekiz tane gözlüklü öğrenci varmış bu arada. Tamam mı? sekiz gözlüklünün kaçta kaçı e, erkektir diyor. O zaman biz buradan buraya böldüğümüzde dikkat ederseniz dörde bölüyoruz değil mi? dörde böldüğümüzde doksan, dörde böleceğiz bu arkadaşı da. Ne olacak? iki. Demek ki burada iki kişi, altısı da kızmış arkadaşlar bu arada. Kız öğrenci sayısını da bulduk. Peki çizgi grafiği dediğimiz olay ne? Ona bir bakalım şimdi. Çizgi grafiğinde arkadaşlar verilerin zamana göre değişimi gösterilir. Yatay ve dikey eksenler, yani koordinat sistemi. Koordinat sistemini ikinci dönem konumuz arkadaşlar. Bunu da yine hani ders videoları arasında bulabilirsiniz. Aralıksız devam eden veriler, yani daha çok, daha doğrusu hani bütün şeylerde bu kullanılmıyor. İşte sıcaklık, ısı, boy, yani bir ağacı diktiniz mesela elli santim diye diktiniz. E, Değişim ne olur arkadaşlar? Sürekli, süreklilik arz eder değil mi? Süreklilik bir şey olur. Kopma olmaz. Yani bir, bir gün on santim, ikinci gün hop diye otuz santim uzamaz. Ne yapar? Her gün dakika dakika uzar. Isı da yine aynı şekilde ne olur? Ya azalır ya artar. Onun için devam eden şeylerde daha çok orada kullanılıyor ama bazen hani farklı şeylerde de kullanılabiliyor. Mesela zaman arkadaşlar genelde x ekseninde kullanacağız. Diğer verileri de, yani miktarlarını, da genelde y ekseninde kullanacağız. Yani buraya x ekseni diyeceğiz. Buraya da y ekseni diyeceğiz bu arada koordinat sisteminde e, gösterilirken. Şimdi mesela e, mesela atıyorum yani pazartesi günü, pazartesi günü boyu şu kadar olan şey ya da sıcaklığı bu kadar olan şey salı günü, salı günü şuraya çıkabilir. Yani sıcaklık değişimi böyle olabilir. Sonra bir süre aynı devam eder. Sonra tekrar düşebilir arkadaşlar. Ne yapacak çizgi grafiğinde? Bu şekilde e, gidecek. E, başka bir şey daha olabilir bu arada. Hani mesela e, başka bir ilin sıcaklığını gösterebilir. Başka bir e, il pazartesiden salıya sabit gider. Sonra düşer. Sonra ne yapar arkadaşlar? Tekrar buraya yukarı doğru çıkabilir. Yani çizgi dediğimiz e, olay, çizgi grafiği dediğimiz olay tamamen bu kadar. Evet, şimdi burada mesela yandaki grafik iki öğrencinin günlere e, göre çözdüğü soru sayılarının değişimini göstermektedir. Emira ile Zehra toplam kaç soru çözmüştür diyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Mesela yeşille belir, yeşil çizgi kimi? Zehra'yı, mavi çizgi Emira'yı gösteriyor. O zaman biz önce maviden başlayalım. Mesela Emira toplam kaç tane soru çözmüş? Arkadaşlar dikkat edin. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma diye. Yani haftanın hafta içi beş günü belirtiyor. Ee, pazartesi ne kadar çözmüş arkadaşlar burada? yüz elli. O zaman e, şuraya yüz elli artı. Salı günü ne kadar çözmüş? Ne yapıyorsunuz? Bakın buradan yatay eksenle dikey ekseni birleştiriyorsunuz. Birleştirdiği nokta bize veriyi veriyor. Mesela pazartesi ne oldu arkadaşlar şuradan? yüz elli geldi değil mi? yüz elliyi onun için aldım. Salıyı ne yaptık? Hop birleştirdik. Buradan üç yüz geldi. Çarşamba ne olmuş? Şöyle bir bakalım. Hop çarşamba nerede buluştu? Şurada. O nereye denk geliyor arkadaşlar? iki yüz elliye denk geliyor. Şurası üç yüzdü bu arada. Ee, çarşamba. Perşembe neye denk geliyor arkadaşlar? Maviye bakıyoruz değil mi? Mavi e, iki yüze denk geliyor. Ondan sonra cuma günü ne yapmış? Şimdi cuma günü de iki yüz tane çözmüş. Peki toplam Emira ne kadar çözmüş arkadaşlar? Onları bir hemen hesaplayalım. Bakın yüz elli burada var, iki yüz elli burada var, dört yüz yaptı, yedi yüz yaptı değil mi? yedi yüz, dokuz yüz, bin yüz. O zaman haftada Emira bin yüz tane soru çözmüş. Bu cepte. Şimdi gelelim Zehra'ya. Zehra ne kadar çözmüş arkadaşlar? Zehra'nınkini de hesaplayalım. Ee, Zehra da yeşildi. Zehra önce iki yüz ile başlamış pazartesi günü. Salı günü ne yapmış? yüz elliye düşürmüş. yüz elliye düşmüş. Sonra çarşamba ne olmuş arkadaşlar? Tekrar iki yüz elliye çıkmış. Ondan sonra ne yapmış? Perşembe günü üç yüze çıkmış. Sonra cuma günü tekrar yüz elliye düşmüş. Tamam. Şimdi toplayalım. yüz elli burada var arkadaşlar. iki yüz elli de burada var. dört yüz yapıyor değil mi? dört yüz, altı yüz, dokuz yüz, dokuz yüz, bin elli tane soru çözmüş Emir şey Zehra'da. Ne diyordu bize? Emira ile Zehra toplam kaç soru çözmüştür diyor arkadaşlar. bin yüz tane soru Emira çözdü. bin elli tane soru da Zehra çözdü. O zaman toplam ne olacaktır? iki bin, iki bin yüz elli yapıyor değil mi? iki bin yüz elli tane soru çözülmüş toplamda.
Mesela burada, buradaki soruda ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki soruda ee, şimdi mesela sıcaklık değişimini vermiş değil mi? Bakın sıcaklık değişimiyle alakalı grafiğimiz Adana ve Bursa'nın kıyaslaması yapılmış. Yandaki grafikte iki ilin sıcaklık değişimleri verilmiştir. Buna göre iki ilin sıcaklık farkının en fazla olduğu aylar nedir diyor. Ya da ay denmesi lazım değil mi? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Adana altı de, yani Ocak ayında Ocak ayında altı dereceyken e, Bursa ne olmuş arkadaşlar? Eksi sekiz olmuş. O zaman bizim aradaki farkımız dikkat ederseniz on dört derece değil mi? Ne yaptık aslında? altıdan eksi sekizi çıkardık. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapıyordu. altı artı sekiz ne yapıyormuş? on dört yapıyormuş. O zaman bizim en yüksek burada gözüküyor. Şurada bakın dikkat ederseniz şurası altı derece. Şurada aynı. yirmi dört on sekiz, burada da altı. Burada ne kadar arkadaşlar? Burada da yine altı. O zaman en şey ne, ne zamanmış? Ocak ayıymış. Ocak ayında Ocak ayında maksimum şeye çıkıyormuş arkadaşlar. E, aradaki fark maksimuma çıkıyormuş. Peki B şıkkında neyi söylemiş? Ona da bir bakalım. İki ilin beş aylık ortalama sıcaklıklarını bulalım diyor. Oo. O zaman burada biraz işlem yapacağız arkadaşlar. Nereden başlayalım? Adana'dan başlayalım. Hadi Adana. Ee, Ocak ayında altı derece değil mi? Ee, Şubat ayında on iki dereceye çıkmış. Mart ayında sıfır dereceye düşmüş arkadaşlar. Nisan ayında ne olmuş? Nisan ayında yirmi dört dereceye çıkmış birden. Sonra ne olmuş Mayıs ayında? otuz altı dereceye çıkmış. Peki hani elimizde beş aylık bir şey olduğuna göre aritmetik ortalaması nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Verileri topla beşe böl. Peki yirmi dört ile bunu toplarsak kaç yapacak? otuz şey altmış yapacak değil mi? altmış, yetmiş iki, yetmiş sekiz mi yapıyor? yetmiş sekiz bölü beş diye bir sonuç çıkacaktır burada. Peki e, Bursa için de yapalım. Bursa. Bursa'mız ne yapıyor arkadaşlar? Buradan eksi sekiz geliyor değil mi? Şuradan eksi sekiz geliyor. Sonra artı altıya çıkıyor. E, artı altı. Sonra tekrar sıfıra düşüyor. Ondan sonra ne yapıyor? on sekiz oluyor değil mi? Burası on sekiz oluyor. Sonra ne oluyor? otuz dereceye çıkıyor tekrar. Bölü ne yapacağız yine? beş diyeceğiz. Peki. Burada arkadaşlar şurası eksi iki yapar. Eksi iki de bunu on altıya dönüştürür. on altı, otuz kaç oldu? kırk altı. kırk altı bölü beşlik bir e, ortalama sıcaklığı varmış. Dikkat ederseniz Adana'nın Bursa'dan daha sıcak olduğu yine verilerle ortaya döküldü. Peki sütun grafiği olayı ne arkadaşlar? Sütun grafiği de oldukça kolay. Sadece iki veri arasında bir bilgi e, kıyaslama yapmamıza sağlıyor. Yatay da olabilir, dikey de. Arkadaşlar burada dikey vermiş. Sorular içinde hani yatay e, sütun grafiğini de görebilirsiniz. Yani e, yatay dediğimiz olay ne? Yani mesela veri grupları şöyle de kıyaslanabilir yani şöyle. Şöyle de çizilebilir. Hani onun için e, ya bu nasıl oluyor falan gibi öyle bir şey olmasın. Genelde zaman e, bilgisi x ekseninde, miktar kısmında yine y ekseninde belirtilir.
Bunlara, bu eksenlere falan dikkat edersiniz. Mesela şu soruya bir bakalım. Bu soruda Bu soruda ne demiş arkadaşlar? Bir şirketin dört yıllık gelir gider durumu yandaki tabloda, tablodaki gibidir. Buna göre dört yıllık kar zarar tutarı kaç T L'dir diyor. Tamam. Şimdi bakın maviyle belirtilen şey ne? Gelir. E, yeşille gider. O zaman biz geliri bir önce bir hesaplayalım. Gelirimiz neymiş arkadaşlar? iki bin on üçe dikkat edin. iki bin on üçte bakın milyon cinsinden de söylüyor. O zaman biz altmışı yazalım. iki bin on dörtte ne kadarmış arkadaşlar? Ee, iki bin on dörtte elliymiş değil mi? Şuradan elli geliyor. Bakın burada ne yapacaksınız? iki bin on dördü bulup karşısından neyi bulacaksınız? Y eksenindeki karşılığını bulacaksınız. iki bin on beşe geldik mesela. Ee, geldik otuz mu? otuz milyon. Artı iki bin on altıda ne olmuş arkadaşlar? kırk olmuş. Tamam. Bizim o zaman toplam dört yıllık gelirimiz neymiş? Onu bir hesaplayabiliriz. altmış buradan, elli de buradan yüz on, yüz kırk, yüz seksen. Yani yüz seksen milyon gelirimiz var arkadaşlar dört yıllık. Peki bu gelirdi. Gider ne kadar? Gideri de G D diyelim. Onu da yeşile çözelim. Hani birbirinden farklı olsun. E, iki bin on üçte on milyondu arkadaşlar. iki bin on dörtte otuz milyona çıkmış dikkat edersiniz. Ondan sonra bayağı bir artış göstermiş. Ne yapmış? altmışa çıkmış. altmış milyon artı. Ondan sonra iki bin on altı ne olmuş? Dengelenmiş. kırk milyon olmuş. Toplam giderimiz ne oldu? Bir bakalım. kırk, yüz, yüz otuz, yüz kırk. Yani yüz kırk milyonda neyimiz varmış bizim? dört yıllık bizim giderimiz var. O zaman biz artıdayız değil mi? Çünkü hani gelir artıydı, gider eksiydi arkadaşlar. O zaman biz yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsak dört yıllık bilançomuz nedir? kırk milyon kârdayız demektir. Tamam. Bunu e, yıl yıl değil de şöyle de düşünebilirdik. Yani e, mesela iki bin on üçte on milyon giderimiz var değil mi? Eksi ondayız. E, gelirimiz ne kadar? altmış lira. O zaman bizim aradaki farkımız ne çıkıyor buradan? elli değil mi? Böyle de düşünebiliriz. Yani tek tek hesaplamaktansa e, bu şekilde ikinci bir yol olarak da aklınızda kalsın. Mesela elli var, otuz var. Aradaki farkı bulacağız biz. elliden otuz çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Aradaki fark neymiş? yirmi. Yalnız bunlar artı değil mi? Gelir daha fazla ya. Bakın burada e, gider daha fazla olduğu için eksi olacak. E, burası altmış. Bakın buraya denk gelen sayı altmış. Buraya denk gelen sayı otuz. Aradaki farkımız ne? Eksi otuz bu sefer. Çünkü gider daha fazla. Burada dengede arkadaşlar sıfırdır. Hani yıllık kar zarar durumu da bu şekilde hesaplayabiliriz. O zaman biz burada mesela şuradan ne geldi? elli. Buradan ne geldi? yirmi. yetmiş yapıyor değil mi? yetmiş. Burada sıfır zaten. Buradan da eksi otuz geldi arkadaşlar. Şuradan ne geliyormuş? Artıdayız. Bakın yetmişten otuz çıkardık. kırk. Yani dört yıllık bilançomuz yine kırk milyon denk geldi.
Evet, az önce bahsettiğim olay arkadaşlar, yatay e, sütunları yatayda verebilir. Burada e, yılı, yani zamanı bu sefer buraya almış, miktarı yani öğrenci sayısını buraya vermiş dikkat ederseniz. Soru ne diyor bize? Yandaki tabloda bir okulun öğrencilerinin kız ve erkek olarak üniversiteye yerleşme sayıları verilmiştir. Tamam. Buna göre hangi yıldaki fark en fazladır diyor. Şimdi bir bakalım. Mesela iki bin on yedide ne olmuş arkadaşlar? kırk tane kız öğrencimiz, bakın yeşiller kızlar, maviler de erkekler diye gösterilmiş. iki bin on yedide kırk tane kız, kırk tane erkek. O zaman fark sıfır. Tamam, burada farkımız sıfır arkadaşlar. Şuraya sıfır diye not alalım. Peki geliyorum iki bin on sekize. iki bin on sekizde şu çizgi nereye denk geliyor? elli iki tane öğrenci kızımız, elli altı tane de erkek öğrencimiz kazanmış üniversiteyi. Aradaki fark nedir arkadaşlar? dört. Yani dört erkek daha fazla e, kazanmış. Peki iki bin on dokuza geldik. iki bin on dokuzda şu çizgi nereye gösteriyor dikkat ederseniz? kırk altı mı? Bakın şurası kırk altı. kırk altı tane erkek öğrencimiz üniversiteyi kazanmış. Burada altmış dört tane öğrenci kazanmış arkadaşlar. altmış dört tane kız öğrencimiz kazanmış. E, aradaki farkımız ne geliyor dikkat ederseniz? on sekiz geliyor. Demek ki buna göre hangi yıldaki fark en fazladır diyor. Demek ki iki bin on dokuz yılındaki fark en fazladır diye bir yorum yapabiliriz. Arkadaşlar veri analizi konusu tamamen yoruma dayalı olan yeni nesil sorular içinde barındıran, yani daha doğrusu yeni nesil soru gibi olan bir konu. Çünkü korkulacak hiçbir şey yok. Bu sekizinci sınıfın en kolay konusu, en tatlı konusu diyebilirsiniz. Ee, yine soru çözmeniz gerekiyor. Bir sonraki dersimizde sorular kısmını bol soru çözeceğiz. Ee, o zamana kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.